Merhaba arkadaşlar, bugün yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi iki. Bugünkü yayınımızda İran'daki isyanı konuşacağız. on iki gündür devam ediyor. Jina Amini'nin katledilmesinden sonra İran ve Rojhilatê Kürdistan kentlerinde dalga dalga bir serhildan, isyan başladı. Protesto eylemleri devam ediyor ve bu protesto eylemlerine İran rejim güçlerinin saldırıları da sürüyor. Bilanço da giderek ağırlaşıyor. Son durumu konuşacağız. İran'da neler oluyor? Hangi kentlerde özellikle protesto eylemleri yürütülüyor ve bu protestolarda halk neyi talep ediyor, neyi istiyor? Bu protestoların, protesto eylemlerinin geçmiş eylemlerden farkı nelerdir, riskleri nelerdir? Ve özellikle de Kürt kentlerinde bu protesto eylemleri daha yaygın bir şekilde sürüyor. Kürt partileri, organizasyonları bu konu hakkında ne düşünüyorlar ve bu protestonun İran halkları arasında nasıl bir dayanışmaya yol açtığını konuşacağız. Birçok kesim bunun İran için yeni bir sayfa olduğunu belirtiyorlar. Bu nasıl bir sayfa, neye evrilebilir, bu yeni sayfada neler yazılabilir, buna göz atmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle ne oldu onu hatırlatalım. Jina Emini yirmi iki yaşındaki bir Kürt kadını on üç Eylül günü, yani bundan yaklaşık iki hafta önce on üç Eylül günü Sine'de, onlar Sanandaj diyorlar. Sanandaj Kürdistan eyaletinin başkenti, Sine, Rojhilatê Kürdistan, yani resmi adı Sanandaj ama Kürtçe'de Sine diyorlar ve e, Jina Amini ailesiyle, akrabalarıyla birlikte Tahran'a gitti. İran'ın başkenti Tahran'a, orada e, akrabalarını ziyaret e, etmek amacıyla. Şimdi akrabalarının ve e, yanında bulunan kardeşinin anlatımına göre ahlak polisi önce bunları bir takip ediyor, taciz ediyor. E, Kürtçe konuştuklarını, Kürtçe cevap verdiklerini duyunca da daha fazla e, takip ediyorlar, taciz ediyorlar ve işte saç telleri e, dışarıda görünüyor diye e, saldırdılar. Orada neredeyse sokak işkencesi yaptılar ve yirmi iki yaşındaki Jina hastaneye kaldırıldı ve ardından e, kurtarılamayarak hayatını e, kaybetti. Hayatını kaybettikten sonra da tabii e, başta Sine olmak üzere önce Rojhilatê Kürdistan'da, Tahran'da ve birçok İran kentinde protesto eylemleri başladı. Halkın yıllardır biriktirdiği öfke bu vesileyle dışa vuruldu. Şimdi yüz elli dört kentte, yani bu dün itibariyle yüz elli dört kentte protesto eylemleri var idi. Bu protesto eylemleri bugün de devam ediyor. Özellikle de üniversite öğrencileri, genç kesimler, E, kadınlar başta olmak üzere birçok insan e, bu eylemlere e, katılıyor. Sadece İran'da değil, dünyanın neredeyse her yerinde insanlar bu protesto eylemlerine e, katılarak hem Jina Amini'nin katledilmesini kınadılar hem de İran rejiminin başta kadınlar olmak üzere bütün topluma yönelik e, baskılarını e, protesto ettiler. Birçok yerde Hamaney'in e, resimleri indirildi. Şu görüntülerde de e, gördüğünüz gibi Hamaney'in resimleri indirildi. Çünkü bu İran rejiminin, İslam İran İslam Cumhuriyeti'nin rejiminin bir sembolü ve dolayısıyla da bu tür eylemlerde bulunmak neredeyse İran'da idam cezasını almakla eşdeğerdir ve insanlar, gençler, kadınlar hiç çekinmeyerek sokaklara çıkarak bu e, protestoyu e, yaptılar. Şimdi e, dün e, bir bilanço e, yayınlandı. İran Kurtuluş, e, İran Ulusal Direniş Konseyi N C R I e, bir e, bilanço yayınladı ve on bir günlük protesto eylemlerinde nelerin yaşandığını kaydetti. Çünkü İran'da sağlıklı bilgi almak zordur. E, rejim tarafı e, manipülatif bilgiler, açıklamalar yayıyor. Muhalifler, işte aktivistler, oradaki eylemciler de ellerinden geldikçe görüntüler çekiyorlar, bilgileri gönderiyorlar. İşte bu görüntüler, bu bilgiler hem sosyal medya hem de uluslararası medyada yayınlanıyor. Burada e, şunu da belirtmek gerekiyor ki dünya medyası e, bu protestolara, tabii Türkiye'yi ve, ve benzeri ülkeleri buna dahil etmiyorum. Dünya medyası, yani dünyada ana akım medya, sosyal medyanın yarattığı basınçla birlikte bu e, protesto eylemlerini, İran'daki halk isyanını e, görüyor, manşetlere çekiyor e, ve e, bu e, konu dünyanın şu anda en çok konuşulan konular arasında geliyor. Şimdi İran Ulusal Direniş Cephesi'nin on günlük, on on bir günlük, çünkü bugün eylemler on ikinci gününde, işte bu bilanço dün yayınlandı ve bilanço evvelki, önceki günün e, verileriyle e, hazırlandı. Yani şu anda e, vereceğim rakamlar on günlük bir bilançodur. İran Ulusal Direniş Konseyi tarafından yayınlamış ve deniliyor ki on günlük süre içerisinde en az iki yüz kişi hayatını kaybetmiş. Yani İran e, rejimi e, tarafından yapılan saldırılarda şimdiye kadar iki yüz kişi hayatını kaybetmiş. Bu tespit edilen sayılardır. İran e, İnsan Hakları Örgütleri de benzer sayılar yayıyorlar. E, İki gün önce Hengaw, e, bu da e, Rojhilat Kürdistan İnsan Hakları Örgütüdür. Onlar da yetmiş dört kişinin ismini e, yayınladılar. Yani bunlar daha çok Kürdistan kentlerinde hayatını kaybeden, kaybeden insanlar. Ama İran Ulusal Direniş Konseyi'nin e, açıkladığı veriler iki yüz kişinin hayatını kaybettiği yönündedir ve tahminen de on binden fazla insan tutuklandı deniliyor. Şimdi e, tabii bu saldırılarda işte devrim muhafızları, besicler, şunlar bunlar, İran'da da çok acayip bir sistem var. Yani birçok rejim unsuru var, işte besicler, yani halk arasında sokakta hemen hemen, yani biraz da abartıyorlar sanki her evde bir besic varmış gibi. Doğru, yani her sokakta bir besic var, e, işte korucular var Doğu Kürdistan'da. Bunlar da işte bu saldırılarda yer alıyorlar ve işte İran'ın kolluk kuvvetleri vesaire, bir bütünen İran rejimi bütün unsurlarıyla halka karşı bir seferberlik ilan etmiş ve birçok yerde bu saldırılar sürüyor ama saldırılara karşı halkın da geri adım atmadığını görüyoruz. otuz bir vilayette bu eylemler olmuş, konseyin açıklaması ve yüz elli dört kent, yani vilayet işte yüz elli dört kent, yani kasabalar, ilçeler vesaire dahil edersek yüz elli dört merkezde bu protesto eylemleri oluyor. Mesela Tahran gibi bir yerde işte üniversitede de oluyor ama başka, aynı gün başka sokaklarda da oluyor. Yani sadece bir merkezde olmuyor Tahran gibi büyük kentlerde, birkaç merkezde aynı anda eylemler e, yapılıyor. Yani toplamında yüz elli dört kentinde, otuz bir vilayetin yüz elli dört e, kentinde e, bu eylemler olmuş. Şimdi Tahran'ın on iki ilçesinde dün, yani Tahran'ın on iki ilçesinde e, merkez ve çevrede kadınlar sokağa çıktı. Statarkan'da, Narmak'ta örneğin görüntüler vardı ve Hamaney'e ölüm sloganları e, atılıyordu. Şimdi tabii ki e, Doğu Kürdistan'da Merve, Merivan, Kurve, Sine, Sineki, e, Jina Amini oralı, Kirmaşan, Divandere, Serdeşt, Urmiye ve daha birçok kentte e, yine Bane, Sakız, e, e, Mahabad, e, Burazcan, Burcur e, gibi kentlerde de eylemler e, sürüyor. Şimdi deniliyor ki hükümet özel bir e, şey kuruyor, özel bir mahkeme e, kurmayı tasarlıyor bu e, konuyla ilgili ve e, işte halkı e, korkutmak istiyor. E, bilançolar bu yönde, biraz aktarmak istiyorum. Şimdi ne e, iki bin on dokuzda, iki bin on yedide ve daha evvelinde de İran'da protestolar oldu. Birçok insan şunu soruyor. Ne farkı var? Şu farkı var. Bir kadının katledilmesine karşı ilk defa bu derece Bir isyan yapılıyor. Daha önce de kadınlar, kadınlar katledilmişti. İran rejim sisteminde kadınlara zaten yaşam şansı yok. Birçok baskı e, mekanizması var. Bunları tek tek burada detaylandırmak için zaman gerekiyor. E, ve e, kadınlar tabii doğal olarak öndeler. Bu eylemlere öncülük e, yapıyorlar. Rejime karşı yıllardır biriken öfke bu vesileyle dışa vuruyor. Yeni kuşak, yani gençler hiç korkmadan, genç kadın ve erkekler hiç korkmadan Hamaney'nin resmini indiriyorlar. Buldukları, tespit ettikleri korucudur, besiştir, işte şudur budur, rejime ait rejimin paramiliter veya sivil unsurlarını hedef alıyorlar. Hiç çekinmeden sokaklarda yürüyorlar ve her türlü sloganı e, atıyorlar. E, bu bu isyanların, bu protestoların yeni özelliklerindendir. Rejim unsurları bu vesileyle işte o besiş dedikleri halk arasında gizlenen, halktan gibi görünen ama bir rejim unsuru olan kişiler, çevreler bu vesileyle deşifre oluyor, tespit ediliyorlar ve her şeyden önemli, belki de İran'ın geleceği için en çok umut e, oluşturan bir diğer e, yenilik ise halklar arası, işte Kürtler, Beluçlar, Farslar arasındaki dayanışma, Azeriler arasındaki dayanışmalar giderek artıyor. Mesela şu görüntüler Belucistan'da bir kadın duvara yazıyor, Kürdistan Belucistan'ın kalbidir diye. Bunu İran'da yazmak o kadar kolay e, bir şey değil. İran gibi bir e, baskıcı bir e, rejimde bunu yazmak o kadar kolay değil. Bunlar bu protesto eylemlerinin, bu isyanın yenilikleridir. Ama eksiklikleri, yani eksiklik demeyeyim de riskleri de var. Nedir bu riskleri? Birçok çevrenin, hem oradaki aktivistlerin hem de dışarıda İran'ı tanıyıp takip edenlerin ortak gözlemi, bir öncüsü yok. Yani kim karar verecek, kim organize edecek bir öncüsü yok. Olmak zorunda mıdır? Halk zaten kendi öncüsünü oluşturuyor. Bu ayrı bir şey ama İran rejimi çok acımasız bir rejim olduğu için bu şeyi, yani bu tırnak içerisindeki dağınıklığı şey alarak, fırsat bilerek saldırı yapabilir, katliam yapabilir ve acımasız bir saldırıyla bu protestoları bastırabilir. Bu halkta bir kırılmaya sebep olabilir. Bu bir risktir. Şu anki veriler, şu anki protestolar, şu andaki görüntüler işte on ikinci gündür. Şunu bize gösteriyor ki halk geri adım atmıyor, korkmuyor, evine gitmiyor. Dolayısıyla da ama sadece sokakta protesto eylemi yaparak değil, işte bir siyasi ajandada, strateji de hazırlanarak bir rejim devrilebilir. Yani evet, çok ciddi, çok büyük, çok kararlı, çok görkemli protestolar var ama İran gibi bir rejimi sadece bu tür protestolarla devirmek zor.
E, o açıdan bunun bir işte öncüsü olması, yani İran'da bir Kürtler, Beluşlar, başka halklar, birçok siyasi organizasyon var, muhalifler var. Hem İran'ın içerisinde hem Orta Doğu'da hem dünya genelinde bunların bir araya gelip işte de hem destek olması lazım ve oradaki e, İran sınırları içerisindeki halkların, toplumların e, taleplerini bir siyasi programa dönüştürmesi gerekiyor ki bu mücadele e, süreklilik e, arz etsin, sürekli bir şekilde devam etsin. E, dolayısıyla bu gereklidir. E, bir diğer gereklilik ise işte medyanın ilgisidir. E, ve orada e, çünkü İran rejimi her an e, daha büyük katliamlar yapabilir. Zaten şu anda yapmış. Yani iki yüz kişi katledilmiş, on bin kişi tutuklanmış. Dolayısıyla da e, İran daha fazlasını yapmak isteyecektir. E, bu açıdan da özellikle dışarıdaki muhaliflere büyük rol düşüyor. Bu rol şimdiye kadar da önemli oranda yerine getirildi. Bunu belirtmek gerekiyor. Şimdi İran tabii ki şey bahsediyor, işte diyor bu Amerika'nın falandır. Kimsenin bu konudan haberi yok. Yani Amerikalılar da destek açıklaması yapıyor. Amerika medyası, dünya medyası bu konuya ilgi duyuyor ama İran halklarının şu an sokakta eylem yapanların İran, Amerika ne dedi çok fazla umurlarında değil açıkçası. Onlar daha çok dünya halklarının dayanışmasından e, güç alıyorlar diyebiliriz. Şimdi e, burada yani bir başlıkta Kürtler ne düşünüyor? Eylemlerin en kalabalığı tabii ki Kürt kentlerinde ve bunu sadece Kürdistan ve Kürtlerle sınırlandırmak e, yetersiz olacaktır. Evet, Jina Amini bir Kürt kadınıydı ve eylemler öncesine de onun kentinde başladı. Daha sonra bütün İran'da yayıldı. yüz elli dört kente yayıldı. Ama bu İran'daki halkların, İran'daki kadınların isyanıdır ve dolayısıyla belki rejimin kendisi bile bu eylemleri sadece Kürtler ve Kürdistan'la sınırlandırmak, marjinalize etmek ve bastırmak isteyecektir. Kürtlerin de bu tuzağa düşmemesi gerekiyor. Bu Kürtlerin de belirleyici olduğu, içinde olduğu, içerisinde belirleyici olduğu, öncülük yaptığı, Kürt kadınlarının da e, öncülük yaptığı İran halklarının bir isyanıdır. İranlı kadınların isyanıdır demek yeterli olacaktır. Şimdi PAJK, Partiya Jiyani Azadi Kürdistan e, e, bir açıklama yaptı e, ve eylemleri desteklediğini söyledi. Zaten İran rejimine ilişkin yani demokratikleşme, halkların iradesini, kadınların iradesini esas alma yönünde çağrılar da yaptı ve halkın mücadelesini selamladı. Diğer İranlı e, işte e, Siyasi organizasyonlar da benzer şeyler yaptılar. Komala ve P D K daha biraz daha sessiz. Çünkü K D P ve Y N K de sessiz o paralelde. Dolayısıyla e, Kürtler arasında da, yani Kürt organizasyonları, partileri arasında da bir araya gelip işte bir nasıl bir politika belirleyelim, nasıl bir vizyonumuz olsun, nasıl bir stratejimiz olsun noktasında bir ilerleme yok olduysa da bu henüz basına falan yansımış değildir. Ama e, Kürt halkı e, ve Kürt e, işte kadınları sokaktalar. Bunun gerisinde kalan partiler ve örgütler de zaten artık halkın taleplerine cevap olamayacakları anlaşılacaktır. Cevap olanlar halk da onları öncü olarak e, esas alacaktır. Şimdi daha e, denilebilir ki bu konunun başındayız. Yani İran'da bu protestolar dursa bile artık korku eşiği aşıldı ve İran rejimi artık sokakta bir kadını, bir genci e, istediği zaman e, katledemez. E, ettiğinde de işte bu tür isyanlar çıkacaktır. Dolayısıyla artık durum e, İran'da ne rejim için ne halklar ve kadınlar için eskisi gibi olmayacaktır diyoruz. Biz de gelişmeleri takip edip zaman zaman size aktarmaya devam edeceğiz. İyi günler.